Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar. Aslan Burcu. Umarım iyisin, her şey yolunda gidiyor. Haftalık bakımınızla karşınızdayız. Bakalım haftanızda neler var. Şimdi hazırsanız sevgili Aslan bir bakalım. Şimdi dışında koca bir şey var ya, koca kafalı bir bebek çıktı açıkçası. Bu yeni oluşumlara gebe durumları söylüyor. Yeni oluşumlar, yeni durumlar, yeni şeyler istemek, bunlara kucak açma, bir şeyler için heyecanlanma enerjisi görünüyor. Biz bunu buradan söyleyelim. Tabii ki bir emekleme halinde. Demek ki hani bir şeyler için böyle, hatta bu bebeğin iç kısmında bir kılıç var. Bu kılıç mücadeleyi gösteriyor. Ve bu mücadelenin için önce, yani bu mücadele iş, kariyer, para noktasında bir şey olur. Başka bir durumun için olur. Önce emekliye emekliye yavaş yavaş başlayacaksın. Sonra büyüteceğim bir takım şeyler var. Bunu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Açtık. Bakın sıkıntılar ne kadar güzel düşüp gidiyor. Kendiliğinden böyle giden durumlar, hayatınızdan eksilen şeyler var. Kendi kendiliğine. Artık hani şey derler, çürük, çer, çöp, her şey kendiliğinden döküldü gitti. Sizin uğraşmanıza bile gerek kalmayacak. Kendi ipini çeken insanlar olacak hayatında ve böylece o daralma, o daralan ortam, o seni bunaltan ortam ferahlıyor. Geniş geniş takılabilirsin. Rahat rahat takılabilirsin. Birçok şeyin üstesinden bu rahatlamayla birlikte geleceksin. Kalp her şeye rağmen şöyle bir güzel parlıyor mu? Parlıyor. Bu güzel. Her şeye rağmen inancını yitirmemek. Kalbinle hep iletişimde olmak. Ona göre bir yol almak, yol izlemek var. Evet, dengelenemediğin durumlarda söz konusu olabilir mi? Evet, burada bir şey tutmuşsun bu tarafta. Burada bir şey tutmuşsun. Hafif sağa kayıyorsun, hafif sola. Yani kaygan bir zemin var gibi de biraz. Sana göre nere ağır, ne ağır basarsa aslında o tarafı seçmeye çalışıyorsun. Hatta seçmeye çalışmıyorsun. Seçmeye çalışsan birini elinden bırakma pozisyonunda olabilirdin. Şimdi bu iki işi aynı anda götürebilme demek. Yani bu iki iş, iki durum. Yanlış anlaşılmasın. Böyle bir şey. İdare etmek, götürmek ve bunları dengede tutmaya çalışmak var. Yani iki ayrı yerden para kazanıyor da olabilirsiniz. Böyle bir görüntü var. Sendelemek, sendelemek vardır ya, böyle bir yalpalamak. O durumlar bitiyor. Daha düz, daha verimli. Yokuş tırmanmadığınız zamanlar artık. Bunu da söyleyelim. Sihirli etkiler var ya. Bu senin inançların doğrultusunda sana sunulacak bir takım güzellikler gibi. Bir tane kirazınız var arada.
Ona dokunmuşsun. Kiraz hem şifa hem de barış demektir. Kiraz barış demektir. Maddi durumlardaki zorlanmaların bitmesi demektir. Çok güzel geldi. Böyle bir şey. Bir deveyle, kaplumbağa gibi de deve gibi de. Yolculuğun başlamış. Şimdi kaplumbağa ise ağırdan almak. Yine o bebek hareketleri gibi. Ağırdan yavaş gitmek. Ama bu süreç sizinle alakalı değil. Bu zaten yavaş giden bir süreç. Belki biraz süreç odaklı yaşamalısın. Sonuç odaklı yaşarsan direkt sonucu alamayabilirsin ama o süreci kabul etmelisin. Birazcık yaymalısın olaylarını. Ve kaplumbağa yavaş hareket eden bir hayvan olduğu için burada sizin sabretmenizi söyleyen bir görüntüsü var. Olay buradan geçiyor. Sabretmeniz gerekiyor. Yani çünkü deve ise zaten hani uzun bir yolculuğa çıkmak, uzun ömürlü planlar yapmak anlamını taşıyor. Ama bu evet çalışmaların uzun vadeli ama o kadar bir onu karşılayacak da o kadar da bir sabrının olması gerekiyor gibi. Bunu da söyleyelim. Şimdi bir bakalım. Düşüyor. Kendiliğinden böyle gidiyor bazı şeyler. Hiç böyle artık bazı taşlar düşünün. O taşlara takılmadan yolunuzda rahatça yürüyebileceksiniz. Bir kelebek var. Altında bir uğur böceği var. Çok güzel. Dönüşüme işaret. Uğur böceği de şanslı gelişmeler. Aşk hayatıyla ilgili, evlilik hayatınızla ilgili güzel durumlardan bahseder. Şanslı olabileceğiniz şeylerden bahseder. Bunu da söyleyeyim. Yani kalbine göre güzel o ayarda gelişmeleri yakalamak, tutturmak var. Evet bakalım. Paralar biraz dağılmış gibi sizdeki paralar. Sağa sola bir yerlere bir yatırımlar, bir yerlere bir şeyleri aktarmalar olabilir ama bu parça parça paralar toplanacak tek bir yerde gibi. Böyle bir şey görünüyor. Yani şimdi zamanında emeğinizin karşılığını alamamış olabilirsiniz. Bu durumun yarattığı olumsuzluklar böyle sağlığınızı etkilemiş olabilir. Bakın o şeyi düzenlemek var. Artık birazcık sağlıksal çalışmalar var. Bu durumun sağlığınızı artık etkilememesi var. Bunu da göz önünde bulundurarak bir yorum yaptım. Sıra geldi tarot yorumuna. Haydi bakalım şimdi bir tarot yapalım.
Evet, Aslan Burcu'na güç kartı geldi. Güzel. Aslan Burcu'nun kartı. Yeni yönlerinizi keşfetmek, yeni durumlarda bulunmak var. Birazcık burada yaşama sevincinizi artıracak şeylere yöneleceksiniz. Hafif böyle bir başarısızlık korkusu varsa, bir şeylerden mahrum kalma enerjisinden korkuyorsan gitme zamanı gelmiş. Şimdi bu gitme zamanını kabul edeceksin. Artık orada durmanın eskiye mazi derler. Derler ya yani. Eskiye mazi derler. Artık oradaki ölmüş, bitmiş, kurumuş bir şeyin peşine düşmeyeceksin. Buradan uzaklaşma zamanın gelmiş. Buradan ne kadar uzaklaşırsan, pusulanı ne zaman doğru yöne çevirirsen hem kendini bulacaksın, kendinin yeni yönlerini keşfedeceksin. Hem hayatını renklendireceksin. Şöyle bir kukuman kuşu gibi düşünmek vardır ya. Düşünme enerjisinden çıkıyorsun.
Ve o zorlanmalar bitiyor daha çok. Bunu gördük. Yani artık bir bırakma, bir gitme zamanı, bir uzaklaşma zamanı gelmiş ama bunu bu sizden yöne yorumladık. Ama zaten hani orada akıtırken kendi kendiliğine düşen parçalar hayatınızdan kendiliğinden çıkıp gidecek bir takım sıkıntılı kimselerden, durumlardan bahsetmiştik ya, bu durumlar, bu kişilerden. Sanki onlar gibi de artık bunlar sizi bırakıp gidiyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Kendi ipini çeken insanlar var demiştik hatırlarsanız. Böyle gibi geldi. Burada başarı var. Burada azmini güçlendiriyorsun. İleriye yönelik çalışmalar yapıyor olarak çıktınız. Bakın burada hayatın rengini, anlamını bulamazken, sorgularken burada hayatın rengini buluyorsun. Daha renkli bir taraftasın. İlk adımı senden bekliyorum. O sizden, siz ondan bekliyor olabilirsiniz. Şimdi bu insan çok cazibeli, çok göz kamaştırıcı, çok arzulu, tutkulu mu? Evet. Bu yönleri, tensel yönleri veya işte fiziki özellikleri sizi çekiyor mu? Olabilir. Aynı ölçüde o da sizi fiziken, ruhen, bedenen artık siz koyun adını. Evet istiyor. Pusulası sizden yöne çevrilmiş ama bir takım maskeler var. O maskeler ardından konuşmak, arkasından konuşmak. Yani o maskenin arkasından konuşuyor. Bir şeyin tam anlamıyla yani böyle bir şeffaf durum yok gibi. O şeffaf durumu görmek istiyorsun. Ve burada bakın güçlü güçlü gelsin istiyorsunuz. Bir var bir yok enerjisini istemiyor gibisiniz. Haberleşme çıktı. Bu ilişkinin verimli dönemleri çıktı. Kutlanılabilir şeyler gözüküyor. En çok bu konuyla ilgili sizi düşündüren her neyse orada bir çözüm geliyor gibi. Düşünce rahatlıyor. Evet, ondan size de şöyle bir tılsım var. Geçerli bir tılsım verecek size. Artık bir bahanelerin arkasına sığınma modu bitmiş. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.